Bu kadın daha bir saniye önce, vicdansız menajeri tarafından emeği ve telif hakları çalınmış, cebinde 5 kuruşu olmayan, piyasada tutunamayan bir yazardı. Bir saniye sonra pat diye kendi yazdığı romanın içine ışınlandı. Ve sıradan biri falan da değil. Güney şehrin en zengin ailesinin, en şımartılan, en kötü kalpli zengin kızı oldu. Oh be, kaderim döndü diye sevinecekken büyük bir şokla fark ediyor ki, ışınlanan sadece kendisi değil. Ailece, takım halinde romana düşmüşler. Üstelik romandaki tam paket kötü aile olmuşlar. Ama asıl felaket burada bitmiyor. Gerçek hayatta o kötü niyetli menajer, hikayeyi kafasına göre değiştirmiş. Romanın konusu tanınmaz hale gelmiş. Artık onlar başrol değil. Görevleri yeni kadın başrolü, yani evlerinde sığıntı gibi yaşayan kuzeni Lin Xueying'i akıl almaz şekilde ezmek. Nan Wan, bu hikayenin yazarı olarak şunu çok iyi biliyor, bu değiştirilmiş son resmen kabus. Sadece 3 ay içinde, aile, başrol çifti kızdırdığı için iflas edecek, baba tuzağa düşürülüp hapse girecek, anne böbreğini kaybedip Güneydoğu Asya'ya satılacak, kardeş, araba çarpmasıyla gidecek. Kısacası, ailece game over. Toplu mezarı önlemek için tek bir yol var, kaderi yeniden yazmak. Ne yapmaları gerekiyor? Daha önce eziyet ettikleri Lin Xueying'i atalarından biriymiş gibi el üstünde tutmak, çayını demlemek, sırtını ovmak, ayağına hizmet etmek, erkek başrollü olan nişanı kendi elleriyle bozup, iki başrolü bizzat evlendirmek. Plan hazır, vakit kayıp. Nan Wan, ailesini yanına alıp, ceza olarak diz çöktürülen Lin Xueying'in yanına gider. Bir saniye önce içinden bu aileye beddua eden Lin Xueying bir saniye sonra, bu sahneyi görünce beyni yanar. Bir bakmış, biri meyve yediriyor, biri bacak masajı yapıyor, biri yelpazeyle serinletiyor, özürler havada uçuşuyor, samimiyet tavan yapmış. Bu kadar anormal davranış Lin Xueying'i daha da korkutuyor. Kesin bu yeni bir işkence yöntemi, diye düşünüyor. Bir yandan beyaz atlı prensini, yani erkek başrol Lu Xinyo'yu bekliyor. Ve tahmin edin ne oluyor? Adam gerçekten geliyor. Lu Xinyo kapıyı tekmeyle açıp, kadını kurtarmaya geldim, moduna giriyor. Ama gördüğü manzara karşısında donup kalıyor. Efsanevi kötü Nan ailesi, Lin Xueying'in etrafında pervane olmuş. O ilgi, o alaka, öz annelerine göstermezler. Tam bu sırada Lin Xueying, yeşil çay ustalığını konuşturuyor. Sözde açıklıyor ama her cümle şikayet, her kelime fitne. Lu Xinyo'nun öfkesi tavan ve pat diye, nişanı bozuyorum diyor. Ama sürpriz burada. Nan Wan ve ailesi ağlamıyor, sevinçten havalara uçuyor. Tamam tamam, harika fikir. Haydi gidin, hemen. Bu kez Lu Xinyo afallıyor, bir zamanlar onunla evlenmek için ağlayan, olay çıkaran bu kadın, nasıl bu kadar rahat vazgeçti? Nan ailesi ise, tehlike geçti, sanıp şampanyaları patlatıyor, ama kader boş durur mu? Lu Xinyo'nun aşırı otoriter CEO babası devreye giriyor, aile çıkarları her şeyden önemli. Nişan iptal mi? Asla. Oğlunu eve kapatıyor ve nişan davetiyelerini gönderiyor. Üstelik ne zaman? Yarın. Nan ailesi hala kurtulduklarını sanarken, uşak elinde altın yaldızlı davetiye ile içeri dalıyor. Felaket iptal olmadı, öne alındı. Kaderi değiştirmek için geriye kalan süre sadece 24 saat.